Birlikteyiz. Çok güzel bir eylemdi. Yerinde ve zamanında gayet güzel bir şekilde ortaya konulmuş olan bir eylemdi. Tekrardan duygularınızı almak istiyorum çünkü mesajınız da çok güzeldi. Başka neler söylemek istersiniz Kemalist TV'ye?
Özellikle teşekkür ediyorum bizi hiç yalnız bırakmadığınız için, gerçek Kemalistler olduğumuz için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Evde suskun kalarak bunlardan bir başarı elde edeceğimizi sanmıyorum. Herkes evde söylenmeyi biliyor.
Salih Hocam, ben gidiyorum
Evet, yani klavye silahşörleri, kahramanları çok üredi, türedi. Ama bizim alanlarda olmamız gerekiyor. Atatürkçü Düşünce Derneği ve bizimle aynı görüşte olan demokratik kitle örgütleriyle birlikte çoğalarak alanları doldurmamız gerekiyor. Bugün 41 demokratik kitle örgütüyle beraberdik. Daha da çoğalacak. Süre azdı. Neden 10 Kasım'da yapmadınız dediler. 10 Kasım'dan önce bu tepkiyi koymamız gerekiyor. Bundan sonraki yapacağımız eylem de çocukları o gün 9'u 5 geçe hükümet konağının önündeki programlara, etkinliğe çağırmak olacaktır. Çünkü önemli olan orada o hissi yaşamak, o siren sesini duyduğumuzdaki nefesimizin kesilmesi, içimize akan gözyaşları ya da dışa akan sessiz gözyaşlarını çocuklarımızla birlikte yaşamak. Bunu silme şansları yok. Neden yok? Çünkü bize 23 Nisan'ı hediye eden, kendini kendi tanıtan, belki bu nesilleri görerek onun da önlemini alan bir kurucu lidere, genel başkana, kurucu ulu önderimize sahip olduğumuz için bizi yetiştiren o Atatürkçü, Kemalist, vatansever öğretmenlerime de teşekkür ediyorum. Emekler onların, yani siz öğretmenlerin.
Evet, bugün de yanınızdaydı o öğretmenler.
Evet, Eğitim İş her zaman yanımızda. Hiç bizi yalnız bırakmayan bir sendikadır. Eğitim İş, Çağdaş Yaşam, Türk Kadınlar Birliği. Yani çok güzel birliktelikler var. Bunu çoğaltmamız gerekiyor hocam. Sokaklarda anlatmamız gerekiyor ve sokağa çağırmamız gerekiyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Emekleriniz için teşekkür ederim.
Eylemlerinizin devamını diliyoruz. İktidar düşünceye kadar.
İktidar bizi anlayıncaya kadar, iktidar biz sessiz kaldıkça daha ileri gitmeye devam edecek.
Şöyle, iktidardan kastım bu düşüncedeki kafa yapıları Türkiye Cumhuriyeti tarihinden silininceye kadar mücadelemize devam edeceğiz.
Bunlar çok az hocam. Sadece bir makamda oldukları için bunu kullanabiliyorlar.
Evet.
Bu ülke her zaman laik kalacak.
Evet, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.